Merhaba sevgili çocuklar. Uzun süredir evdeyiz, okulumuza gidemiyoruz maalesef ki. Ee, biliyorum hepiniz okulu çok özlediniz. Biz de çok özledik, emin olun ki sizleri de çok özledik. Şimdi sizlere ben e, evde de çok basit bir şekilde uygulayabileceğiniz bir etkinlik göstereceğim. Bu etkinliğimiz tırnak bakımı ile alakalı. E, tırnak bakımımızın neden önemli olduğunu, neden tırnaklarımızı düzenli olarak kesmemiz gerektiğini hem anlatacağım hem de size uygulamalı bir şekilde göstereceğim. Şimdi bu benim elim olacak. Ben bunu şişireceğim ve burada da tırnaklarım var. Uzamış tırnaklarım. Onları buraya pirit yardımıyla yapıştırdıktan sonra tırnak makasıyla birlikte sizinle keseceğim. Önce şişirelim. Evet. Biraz fazla şişirdik ama olsun. Parmaklarımızın şimdi üzerlerine pirit yardımıyla hemen tırnaklarımızı yapıştıracağız. Bu şekilde. Hemen yapıştırma işlemine geçiyoruz. Hızlı bir şekilde. Evet, tırnaklarım benim galiba çocuklar birazcık fazla uzamış. Şimdi size göstereceğim. Tırnaklarımızı bu şekilde uzatmamız hiç sağlıklı değil. Çünkü tırnaklarımızın içerisinde çok fazla mikroplar birikebiliyor. Biz ellerimizi gün içerisinde sürekli farklı yerlere sürüyoruz ve maalesef ki içerisindeki mikroplar bizim bütün vücudumuza yayılabiliyorlar. O yüzden tırnak bakımımız çok önemli. Şimdi sizinle birlikte uzattığım tırnakları keseceğim. Çünkü ben vücudumda mikropların yaşamalarını istemiyorum. O yüzden tırnağımı çok güzel bir şekilde kesiyorum. Ve kestikten sonra da temiz tırnaklarımla birlikte sizinle çok güzel bir tane parmak oyunu yapmak istiyorum. Sizlerin de bana evde eşlik edebileceğinizi düşünüyorum. Evet, tırnaklarımızı kesiyoruz. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Evet, kestik. Son iki tırnağımız kaldı. Acaba şimdi söyleyeceğimiz parmak oyunun başlığını söylesem kimler hatırlayacak? Bu çok hepinizin çok severek söylediği bir parmak oyunu. Evet, şimdi ben tırnaklarımı kestim. İstediğim boyuta geldi. Biz tırnaklarımızı bu şekilde hep düzenli olarak kesmeliyiz. Tırnak bakımımız çok önemli çocuklar. Tırnaklarımızın içerisinde mikroplar biriktiği zaman biz bunları yemeklerimize bulaştırabiliriz. Onları yediğimizde midemizde de bunlar bulunabilir. O yüzden biz mikropları kendimizden uzaklaştırmak istiyoruz. O yüzden tırnak bakımımız, elleri güzel ve temiz yıkamamız çok önemli. Şimdi ben sizlerle birlikte Ellerim Tombik Tombik şarkısını söylemek istiyorum. Bakayım kimler hatırlıyor şarkıyı. Sizler de parmak oyunumuzu sizler de bana eşlik edersiniz. Başlıyoruz şimdi.
Ellerim tombik tombik, kirlenince çok komik. Kirli eller sevilmez, güzelliği görülmez. Saçlarım bakım ister, hele dişler, hele dişler. Uzamasın tırnaklar, kirlenmesin kulaklar. Bize pis derler, pis derler, bize pis derler, pis derler. Çok koşup da terleme, soğuk sulardan içme. Sonra hasta olursun, koşup da doktoru bulursun. Doktor gelir odana, iğne yapar totona. Ay ay diye bağırma, koşup da anneni çağırma. Anne! Evet, bravo size, kocaman alkışlıyorum. Hepinizi bana eşlik ettiğini duyar gibiyim. Hepinizi çok seviyorum. Bu süreçte evde kalmaya devam ediyoruz. Ellerimizi düzenli olarak yıkıyoruz ve temizliyoruz. Her yeri temiz tutarsak, bedenimizi temiz tutarsak çocuklar, mikroplar bir an önce hepimizi terk ederler ve biz sağlıklı yaşamımıza geri döneriz. Hepinizi çok seviyorum.